Evet arkadaşlar, bu dokuz ikiyi tekrar çözüyorum. Bir yeri eksik kaldığı için e, ilk yaptığım videoyu sildim. Şimdi tekrardan e, anlatacağım. Evet. Kirişimiz H dört yüz elli A, yirmi kilonewton ölün yük ve altmış kilonewtonda hareketli yük ama yayılı yük etkisindeymiş. Ve desteklenme noktalarına bakıyoruz. Şurada kalemimi yine alayım. Kalınlığını da bir nebze artırayım. Evet, şurada, buradan ve buradan desteklenmiş. Şurasını burada vermemiş ama dört metre arkadaşlar. dört metrede desteklenmiş. Ne yapacağız? Kirişin e, moment dayanımını bulacağız ve Y D K T ve G K T'ye göre de, yüklere göre de kıyaslayacağız. E, birinci örneği e, izleyin. Orada işte burada moment ne, yük ne, onlardan kısa bahsettim. Burada neden momente bakıyoruz diye. Evet, çelik sınıfımız S üç yüz elli beş ve en kesit özelliklerimiz de burada verilmiş. İlk önce geliyoruz. Ee, basınçta da yaptığımız gibi başlık parçasının gövde parçasının durumuna, yerel burkulmasına bakıyoruz ve en kesiti sınıflandıracağız. Evet, baş baktık. Başlığın üç yüz genişliği var. yirmi birde kalınlığı var. iki ile de çarpacağız. yedi on dört çıktı. Ve yönetmelikteki formülle de ki burkulma sınır değeri dokuz sıfır iki, yani burkulacak değere kadar yaklaşmamış. Geldik gövde parçasına bakmaya. Gövdenin de yüksekliği üç yüz kırk dört, et kalınlığı on bir buçuk böldük yirmi dokuz doksan bir. Peki gövde ne kadar değerden sonra burkuluyor? Buradan geliyoruz. Yönetmeliğin verdiği formüle yaptık. seksen dokuz çıkıyor. Demek ki bu da burkulmuyormuş. Dolayısıyla iki şeyde burkulmadığı için kompakt olarak değerlendirdik. Kompakt olarak değerlendirdiğimiz için yine birincisinde gösterdiğim gibi kompakt ve kesit özelliğimiz de I, H'lar da I sayılır olduğu için akma ve yanal burulmalı burkulma sınır durumuna göre değerlendireceğiz. İki e, dayanıma bakacağız. Evet, akma sınır durumunun M N'si M P oluyor ve formülü de böyleydi. Birinci örnekteki gibi.
Çarptık. Akma dayanımıyla mukavemet momenti ama plastik mukavemet momenti yukarıda değerini vermiş. Ve onun üzeri eksi üçte Newton'dan kilo Newton'a çevirmek için bin yüz kırk bir nokta altmış sekiz kilo Newton metre bir moment dayanımı bulundu. Yanal burulmalı burkulma sınır durumuna geçtik. Burada da hatırlarsanız üstte anlattım. üç tane durum vardı. Bizim burkulma boyumuz L P'den küçük ise veya da L P'den büyük ama L R'den küçük veyahut da üçüncü durumda L hepsinden büyük olma durumu vardı. Bizim burkulma boyumuz dört metre. Şimdi L P'yi hesaplıyoruz. Yönetmelikte verilen formülle üç bin kırk beş milimmiş. Yani bizim burkulma boyumuz bunu geçti. E, L P'yi geçti. Şimdi bir de L B'ye bakacağız. L B, pardon, L R'ye bakacağız. L R'nin için bir I T S hesaplıyoruz. Bunların hepsi yukarıda var kesit özelliklerinden. Bakın şurada da H sıfırı vermiş. Ve L R formülümüz e, buradaki uzun formül. Bu formüllerdeki bütün değerler yukarıda verilmiş. Buradaki H sıfır da buradan bulundu. Dolayısıyla hesapladık dokuz bin sekiz yüz altmış. Demek ki bizim şeyimiz dört metre olduğu için L P L R arasına geldi. Bu L P L R ne derseniz o da yukarıdaki şeyde vardı. Şuraya gidelim isterseniz. Hemen onu da tekrar anlatayım. Yani e, elastik sınır içinde kalıyor mu? Elastik mi plastik sınır içinde mi? Şurası. E, pardon. Bu C B'nin şeyiydi. Evet. Şu bir nebze burası. Şöyle düşünün. Biz elemanımızı çekiyoruz. Belli bir yerde elastik bölge içinde kalıyor. Yine çekiyoruz ve kopana kadar da plastik bölge içinde. Dolayısıyla bizim bu burkulma boyumuz elastik sınır içinde mi kalacak, plastik sınır içinde mi kalacak? Onu değerlendiren bir uzunluk ölçütü. Evet, dolayısıyla L P ve L R arasında kaldı. Dolayısıyla bunu hesaplayacağız. İlk birde neydi? L burkulma boyumuz daha küçük çıktığı için hesaplamaya gerek yoktu. Ama burada L P'den büyük olduğu için e, hesaplamaya gerek var. Dolayısıyla geliyoruz hesabına. İlk önce bir tane moment Düzeltme katsayımız var. C B. Burada yanal stabilite bağlantısıyla desteklenen noktalar arasındaki kiriş uzunluğu boyunca en büyük eğilme momenti M maksimum bir alırsan A B C D noktalarındaki momentler de böyle oluyor. Buradan işte C B'yi buluyor. Burada bu nedir? Bunları nasıl buldu diye sorarsanız oradan da şunu anlatayım. Şimdi bak geliyoruz yönetmeliğe çelik yapı esaslarında. M maksimum dediği yanal stabilite bağlantısıyla desteklenen noktalar arasındaki kiriş uzunluğu boyunca en büyük eğilme momentinin mutlak değeri. M A yanal stabilite bağlantısıyla desteklenen noktalar arasındaki kiriş uzunluğunun bir bölü dört noktasındaki eğilme momentinin mutlak değeri. M B bir bölü ikisinin, M C de üç bölü dördü noktasındaki eğilme momentinin mutlak değerleriymiş. Şimdi bunu kısaca anlatayım. Şimdi <clears throat> bizim kirişimiz sekiz metreydi ya, ama buradaki yönetmelikte yanal stabilite bağlantısı desteklenen noktalar arası dediği için şurada dört metre oluyor. Burada desteklenmişti çünkü. Şuranın değerleri ne? yirmi var, altmış var. Dolayısıyla burası seksen. Ee, seksen. Şimdi biz ilk önce sekiz metre için bunu yapabilmemiz için şuradaki mesnet reaksiyonlarını bulmamız lazım. Şimdi burası seksen diye arkadaşlar. Yayılı yük. Burası da sekiz diye. Bu ki sekiz kere sekiz altı yüz kırk. Buradaki tekil yüke çevirdim yani. altı yüz kırk oldu. Bu altı yüz kırk kilo yükün üç yüz yirmisini bu tarafa verdim. üç yüz yirmisini de bu tarafa verdik. Mesnet reaksiyonunu bulduk. Tamam mı? Dolayısıyla şimdi bak geliyoruz buraya üç yüz yirmiyi koyduk. Şimdi burası da dört metre. Ha, zaten buraya yazmışım. E, dört metre. Şimdi şuraya şey diyelim, X diyelim. Şimdi şu A, A mesafesi kiriş uzunluğunun bir bölü dört noktasındaki eğilme momentinin mutlak değeri. Yani şunun bir bölü dördü. Nereye geliyor? Şuraya. Yani bir uzunluğunda. A'ya M A X eşittir bir noktası oluyor. İşte M B yarısı oluyor. M B ne oluyor? Buraya göre iki oldu. X eşittir iki noktası.
M C'de üç bölü dört olduğu için x eşittir üç noktasındaki momentleri bulacağız. Bir de M maksimum var demişti bakın. M maksimum en büyük eğilme momentinin mutlak değeri. M max. Peki bu hangi noktada? X'in hangi değerinde bu maksimum moment oluşuyor burada? Şimdi onu bilemiyoruz. Onu hesaplayacağız. Yani burası A noktası, yarısındaki B noktası, bu üç bölü dördündeki de C noktası oluyor. Şimdi buradaki momentleri hesaplayacağız. Şimdi hesaplayalım şurada. Şöyle düşünün. Tekrar şuraya temizini çiziyorum. Burada üç yüz yirmi. Buradaki yük de seksen. Ee, ha, seksen yayılı yükümüz var. Şimdi şurada momenti buraya x dersek buradaki momentin formülü ne oluyor? üç yüz yirmi çarpı x, üç yüz yirmi çarpı x böyle çeviriyor. seksen yayılı yük de böyle çevirdiği için eksi seksen çarpı x'in karesi bölü iki diyoruz. Tamam mı? Yayılı yükte momenti böyle bulunuyor. Buradaki momentin formülü bu. Bunu tekrar düzenlersek moment üç yüz yirmi x eksi seksen çarpı seksen ile ikiyi bölüyoruz, kırk. kırk x kare oluyor. Evet, şimdi burada ne yapıyoruz? X yerine bir yazacağız, iki yazacağız, üç yazacağız. Ve A noktasındaki değeri bulacağız. Şuraları hemen sileyim. Evet. M A X'in bir değerindeydi. Dolayısıyla üç yüz yirmi çarpı bir eksi seksen çarpı birin karesi, şey kırk çarpı birin karesi. Bunun e, şeyini çarparsak e, kaç çıkıyor? iki yüz seksen çıkıyor. İşte B değeri için arkadaşlar, B değeri için iki değerini koyuyoruz. üç yüz yirmi. Çünkü iki noktasında oluyor o, çarpı. Buraya da kırk çarpı ikinin karesi. Bunu da yaparsak dört yüz seksen çıkıyor.
C'ye geliyoruz. C ise üç noktasında buranın. üç noktasında koyunca da bunu da altı yüz buluyoruz. Buraya üç koyduk. Peki maksimum değeri nasıl bulacağız? Yani bu x değerinin hangisinde maksimum oluyor bu? Bakın. bir değerinde iki yüz seksen oluyormuş. iki değerinde dört yüz kırk, üç değerinde altı yüz. Yani mantıken dört değerinde en maksimum olması lazım. Ama bunun kuralı da şöyle. Bizim burada bulduğumuz M değeri üç yüz yirmi formülün yani x'in eksi kırk x karenin türevini sıfır yapan nokta en maksimum olan noktadır. Dolayısıyla bunun birinci türevini alıyoruz. X'e göre türevini aldık. üç yüz yirmi eksi bu iki buraya indi. seksen x'in sıfır yapan nokta. Attık o tarafa. X buradan ne çıktı? dört çıktı. Bunu yaptık. Demek ki dört olan yerde buradaki şey maksimum oluyor. Zaten mantıken böyle uzaklaştıkça burada şey olmadığı için moment artar. Dolayısıyla M maksimumda dört koyuyoruz yerine. E, üç yüz yirmi çarpı dört, kırk çarpı dördün karesi. Onu da yaparsak altı yüz kırk oluyor. Şimdi altı yüz kırk oluyor ama buradaki şey momentlerin mutlak değeri diyor. Momentin mutlak değeri. Onu da şöyle yapıyoruz. Ee, buradaki şeye M maksimuma bir diyor. Bakın M maksimuma bir diyor. M maksimum bir ise bir kaçtı? altı yüz kırk. altı yüz kırk bir ise altı yüz nedir? altı yüze x diyoruz, soru işareti. altı yüzü altı yüz kırka bölünce sıfır dokuz yüz otuz sekiz çıkıyor. dokuz yüz otuz sekiz. Yine aynı şekilde e, üçün değeri dört yüz seksen, ikinin değeri dört yüz seksen diye dört yüz sekseni altı yüz kırka bölersek e, hemen buradan bölelim. dört yüz seksen bölü altı yüz kırk eşittir sıfır yetmiş beş. Bakın bu çıkıyor. sıfır yetmiş beş. Yine aynı şekilde e, A'nın bulduğumuz şey değeri de iki yüz seksendi. iki yüz sekseni altı yüz kırka bölersek Buradan bölüyoruz. iki yüz seksen bölü altı yüz kırk. Bu da sıfır kırk üç çıkıyor. Yani sıfır dört yüz otuz yedi buçuk çıktı benimkisi. Yani yuvarladın sıfır dört yüz otuz sekiz ve bu değerleri buluyorsun. Yani bir mutlak değeri demek, yani oranlıyoruz arkadaşlar. bire, birisine bir dedik maksimum. Diğerlerini de ona oranladık. Ve dolayısıyla buradaki değerleri de bulduk. Ve peki ne oldu? C B'yi gelip M N yanal burkulmalı burulma durumunun M N formülü geldik burası. Bu değerlerin hepsini biliyoruz. C B'yi de hesapladık. Ee, ve M N bir kaç çıktı? bin dört yüz yedi çıkmış. Şimdi birincisinde akma durumuna göre bin yüz kırk bir, M yanal burulmalı burkulmaya göre bin dört yüz yedi. Dolayısıyla küçük olanı almamız lazım. Kullanacağız. Eğer bu küçük çıksaydı bunu alacaktık. Yine aynı şekilde yukarıda anlattığım gibi bu bin yüz kırk bir değerini Y D K T'ciler sıfır doksanla çarpıp küçültüyorlar. bin yirmi yedi çıkıyor. G K T'ciler de bir altmış yediye bölüyorlar. Hesapta bunları kullanın diyorlar. Bakın küçülttük. Ee, geldik burada yine e, yüklerden gelen momenti bulduk. Bunları da yukarıda anlatmıştım. Onun için kısa geçiyorum. Yüklerden gelen moment dokuz yüz altmış. Yükler mesela diyelim şöyle dokuz yüz altmış kilonewton metre ile bir moment uyguluyorsa bizim malzeme profilimiz daha doğrusu bin yirmi yediye kadar dayandığı için okey oluyor. Aynı şekilde burada da G K T'cilere göre yüklerden gelen moment altı yüz kırk, profilin dayanması, profilin dayanma momenti altı yüz seksen üç fazla olduğu için uygun oluyor. Evet, herkese iyi günler diliyorum.